Herkese merhaba P G L'si. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok efsane bir paket açılımı yapacağız. Yani yok böyle bir paket açılımı. Harbiden iki tane tots garantili paketler var. Sonra da şurada gördüğünüz üç tane program paketini açacağız. Ve bu tarz paket açılımlarının devamı için sizlerden en az iki bin beğeni bekliyorum. Gerçekten hemen tam ekranı kapatıp beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Ve hala kanala abone değilseniz de kanala abone olup gönderi bildirimlerini açarsanız dediğim gibi çok ama çok sevinirim P G L'si. Şimdi ben buradan alacağım bunları üç tane. Sonra da dün gece ben O G X'e oynuyor bilen bilir, biliyordur çoğu kişi zaten. Onun yayınına katıldım, sohbet ettik. Ee, bir sonraki yayında zaten kanalda paylaşıp katılacağım. Yani hepiniz gelebilirsiniz bir sonraki katıldığım yayına. O yüzden bildirimlerini açmayı unutmayın. Ve ayrıca de P G L'si gece sahura kadar yayın yaptık neredeyse. Yani ta sahura kadar neredeyse yayın yaptık. Ee, dediğim gibi gerçekten çok güzel bir yayın oldu ve yayından sonra da onunla beraber ben sohbet ederken paketleri açtım. Onların da montajını yaptım. Ee, paketleri al, e, almak için yaptığım yerlere falan hızlandırdım. Müzik falan ekledim. Güzel bir şekilde montaj yaptım. Ee, onunla beraber sohbet ederken açtım paketleri. İki tane tots garanti paketi orada. Kesinlikle videodan hiçbir yere atlamamaya özen gösterin. Ve hemen oraya geçelim. Sonra da gördüğünüz bu on paketi açıp videomuzu sonlandıracağız ama bu paketlerden de güzel şeyler çıkabilir yani. Kesinlikle tüm videoyu izlemeyi unutmayın. Hemen o videoya geçelim. Reis şimdi bak ekran kayıtta. yüz elli binlik paket açıyorum. E P L Tots. Açayım mı? Açayım mı? Tamam hadi açtım bak. Tots çıkma ihtimali var ha. Vallahi bak. beş tane fiş garanti bakalım. Aa fiş geldi. Origi geldi. Westwood. Bunlar teker teker geliyor bir de bizde. Bir daha fiş geldi. Aha. Hiçbir bok yok. Burada da bat. Bir dakika şimdi belki garanti paket vardır. Ona da bir bakalım da. Şu planlara girelim. Gitti yüz elli bin. Bakalım şöyle. Tots. Ama şu bir dakika. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu şeyler nerede? Aha E P L. Otomatik. Bundan dört tane daha lazım diyor ya. dört tane daha nasıl alırız? Bir paket daha açıyorum ya. Bir tane daha açıyorum. Gir, girecek biraz ama. Hadi bismillah bakalım açtım. Bari bir İbrahimovic çıksın garanti olandan da. Haydi bakalım. Koyarım ya yarınki videoya. Garanti açabilmek için bunu da açıyorum bakalım ama buradan da oyuncu çıkmadı ya. Bize de fiş çıkıp çıkıp duruyor. Nedir bu fiş ya? E P L rezerv. Evet şimdi o tamamlandı. Şimdi gideceğiz. kırk tane oyuncu satın alacağız bir de.
Evet B G L'si, şu anda gecenin saat biri yirmi geçiyor ve şu anda ben bunu biriktirdim. O G X ile beraber yayından çıktık ve şimdi ben bunu biriktirdim. Şimdi o da duyuyor sesimizi zaten. Ben şimdi hemen şuradan al diyorum. Bu arada bilgisayardan oynuyorum. Daha sonra aç diyelim hemen. Haydi bakalım. O vurgun. Bakalım şimdi bak, kim çıkarsa böyle bir elli altmış K falan galiba. Şöyle bir biz İbrahimovic, Sanchez tarzı bir adam çıkarmaya çalışacağız. Bakalım, haydi bismillah. Açıyorum. Garanti bir tane. De Bruyne çıkamıyor galiba. Çıkarsa iyi ama. Haydi bismillah diyorum. Çıkıyor galiba. Dur bilmiyorum. Bastım bakın. Allah kahretsin. Kim çıktı? Kim çıktı biliyor musun? Alderweirel'ı bırak. Kim çıktı bak. En kötüsü kim? O da değil. Ondan da kötü bak. Var. Bak sana de, bak çıkan adamın önce sana değerini söylüyorum. Bir bakayım. Şöyle yüz elli bin yazalım. Reis adam altmış bin coins. Bu nedir ya? Bak. Bak. Zenci bahtı da Allah'tan hesapta iyi coins var. Bak ben şimdi ben şimdi bir tane daha tamamlayacağım. Gaza geldim. Zaten videoluk ayarlamak istiyorum. Şimdi iki tane daha paket açıyorum buradan. yüz elli binlik. Haydi beyler bakın. Şuradan güzel bir oyuncu gelir mi ya? Haydi bakalım abicim. E P L Fish. Fish. Tümünü aç dedim bakalım. Uf abi var ya, güzel para giriyor bize de. Ha. Bak hiçbir şey çıkmadı yine. Hadi bismillah bakalım abi. Bakalım şimdi dur. Bir İbrahimovic.
Reis bu nedir harbiden var ya. Çıkan şeyleri görsen bizi batırdı. Dünkü aldığım hesap, bak dünkü aldığım hesap bat, batırdım hesabı ya. Bak bir dakika şimdi. Şimdi ben kırk tane daha adam almam lazım. O kırk tane daha adam alayım, sonra tekrardan bir paket açacağız bakalım. Sonra paketi açıyorum. Evet P G L, şu anda devam ediyoruz. Bir saattir yani şu anda on dakika olmuştur. Bayağıdır oyuncu alıyorum şu anda. Ee, haydi abicim şöyle güzel bir oyuncu çıkartalım ya. Vallahi bak. Demin paketleri falan gösterdim. Şu anda ben bunun montajını nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Şu an az kalmıştır zaten, bakalım. Ya bir tane oyuncu eksiktir. O bizim bahtımıza bağlı ya da tamdır. İnşallah tamdır yani. Ha, oha iki tane fazlaymış. Haydi. Burada direkt açıyorum bu sefer. Daha sonra aç falan yapmıyoruz. Direkt E P L T O S rezerv oyuncumuzu açıyoruz. Hazır mısın O G X'e? Ben çok büyük hissediyorum. Büyük hissediyorsun. Bak bunu duydurdum. Kulaklığı koydum. Haydi bismillah diyorum. Bak bastım, gözümü kapattım. Şu an gözüm kapalı bak. Yine Keane çıktıysa çıldırırım. Önce bir rating mi görsek, ne yapsak bak. seksen dokuz. Sen demin ne demiştin? İlk tahmin. Ha ilk tahmin. İlk kötü deyince ilk tahmin neydi? Kötü deyince ilk tahmin. Heaton'dan başka. Hayır, hayır, hayır. Defans, Tottenham'ın defansı.
doksan bin nedir abi? Aldığımız oyuncular üç yüz bin, gözünü seveyim ya. Evet P G ailesi, görüyorsunuz şu anda. Webcam'de kayıtta değil zaten, çok fazla göstermiyorumdur ama hesabı batırdık. Bu nedir ya? Şöyle ikisini de koyayım ben. Evet P G ailesi, gördüğünüz gibi çok güzel bir video oldu ama birazcık değişik vakalar yaşandı. Birazcık üzüldük ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi bu paketleri açacağız ve umarım güzel şeyler çıkar. İlk olarak şu yedi tane paketi açalım bakalım. Buradan Robben en iyi herhalde çıkabiliyor. Robben, Lewandowski falan. Oha, ilk paket Süle çıktı. Güzel, bakın dünkü şansımızı bugün kırmışız gibi. Şu program paketinden Messi çıkarmıştık bir kere hatırlıyorsanız. Umarım buradan da güzel şeyler çıkartabiliriz derken bakalım Delaney çıktı. Haydi bakalım devam ediyoruz. O iki Tots'u da sizler için açtım. Bayağı bir zarar ettim ama sizler için açtım. Video için açtım ama sıkıntı yok zaten. Yeni aldığım hesap iki milyonda coins var içine. Ben birazcık daha kasmaya çalışacağım. Evet devam ediyoruz. Haydi bakalım abicim. yetmiş yedilik ipi Sevic çıktı demin. E şimdi de bakalım kim çıkacak. Umarım güzel bir oyuncu gelir bakalım. Gulaşçı abi, ben oyuncu istemiyorum aslında. Var ya, fiş fiş. Bir tane daha fiş çıksa zaten son üç tane fiş kalmış oluyor. Gelir mi bir fiş? Gelmedi abi. Şu iki paketten ya da bir paket kalmış. Şu paketten bir fiş gelirse gerçekten çok ama çok sevineceğim. Haydi P G ailesi, geliyor fişimiz. Gelmedi. Ee, şöyle hemen bir kadromuza da bakalım. Gördüğünüz gibi kadromuzun son durumu bu şekilde. Royce falan var. Gerçekten çok güzel bir kadrosu var hesabın. Hesabında güzel kadrosu varmış dediğim gibi. Fazio falan. Yüzlük Fazio. Bu adam satılabilir durumda mı bilmiyorum. Hiç bakmadım da bakmayacağım da yani. Satmam zaten, çok da fazla düşünmüyorum satmayı. Gördüğünüz gibi burada da bu şekilde şu Arsenal galibiyet alamadı herhalde. Ee, bir şey quicksell'lemek istiyorum ama quicksell'leyecek de bir şey yok. Haydi bismillah diyoruz ve ilk paketimizi açıyoruz. Haydi E A, lütfen güzel bir oyuncu gelsin ama lütfen güzel bir oyuncu gelmesini istiyorum ve bastım bakalım. Abi program oyuncusu elit olsun. Başka bir şey şu anda istemiyorum. Ricardo Pereira, Coquelin, Bailey, güzel elit oyuncu çıkardık ve bastım bakalım. Evet. üç, iki, bir. Bismillah. Bastım. Oo, Mascherano geldi sonunda. Elit program oyuncusu çıkardık ve paketten iki tane elit çıktı ve Mascherano'nun da değerine bakarız. Çok değerli olduğunu düşünmüyorum ama iyi oldu elit çıkması. Haydi bakalım şimdi bir tane daha açıyoruz. Haydi E A. Şu anda bir paketten iki tane elit çıkardık. Gayet güzel. Haydi bakalım abicim. Abi Bryant nedir şimdi yani? Harbi diyorum, Bryant nedir ya? Bryant nedir ya? Evet. Evet şimdi en iyi paket, en önemli paket. Buradan kim geliyor biliyor musunuz? Buradan Gareth Bale geliyor bak. Haydi bakalım Castaldello. Bismillah. Bastım bakalım Kostic. Hadi Allah'ım lütfen. Vitolo geldi. Güzel elit oyuncuyu çıkardık. üç tane elit çıktı. üç program paketinden gayet güzel. Şimdi hemen değerlerine bakalım. Vitolo'nun değerli olduğunu düşünmüyorum. En baştan söyleyeyim. Mascherano özel bir kart çok bulunmadığı için belki değeri olabilir. O yüzden ona bakalım. Diğerlerine de bakmaya gerek yok zaten. Hemen şöyle seksen bir yazalım. seksen bir yazalım. Bakın şu iki milyonun tamamlanması için on dört bini geçse benim için yeterli. Bir dakika lan. Değerli galiba ha. Güzel bir değeri var gibi. Bakın kırk bin.
yirmi sekiz bine var abi, bu nedir ya? Adam az bulunuyor, o yüzden değerli zannettim. Ben bakalım en ucuzundan koyacağım abi. yirmi sekiz bin. Bakalım. Tamam P G L'si. Ben yirmi beş bin yirmi sekiz binden koyacağım. Tabii ki de zarar ettik. Bu aralar paketlerden kar etmek çok da şey değil. Şu yirmi beş bin yirmi sekiz bin koyalım. Evet P G L'si, deminki izlediğiniz video ve bu video ile beraber sizlerle beraber çok güzel bir paket açılımı yaptık. Uzun zamandır yapmadığımız kadar efsane bir paket açılımı yaptık. Bir sürü elit oyuncu çıkardık ve bu videonun da sonuna geldik. Kesinlikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve şuradaki şu video ve şu video gerçekten çok güzel videolar. Şu iki videoya giderek çok güzel videolara gidebilirsiniz. Hoşça kalın, sizleri seviyorum ve bay bay.